Merhaba arkadaşlar.
Gel.
Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Ee, size e, espri yok cevap matematikle ilgili problem soracağım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Onu yorumlara yazacağız. beş kere dört. Evet, yazdınız mı yorumlara? altı kere beş. sekiz kere dokuz.
hiç olmaz ya. Ne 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 ne.
Bazılarınız çalışkan değilse yani izlemesin o videoyu.
Yunus, sizi anneniz alacak mı, burada mı kalacaksınız?
Hiç, hiç bilmiyorum. Bir şey diyeceğim.
Bence kalırsınız.
Yarın kalacağız.
beş artı elli.
Bu kadar mıydı lan?
beş artı elli lan. Hadi lan.
O sigara.
Oğlum çok kolay lan. Bilemeyenlere söylüyorum. elli beş.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün daha video başlamış. Ne yapacağız?
Arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrar soru sorun. elli artı elli. Bu çok kolay.
Hmm, ne yapalım?
Bakın hemen toplama işlemi yapın.
Abi ne yapsak lan?
elli artı elli.
Harbi.
sıfır sıfır. beş beş daha on. E yanına da onu koysan etti sana yüz. beş beş daha on. E etti sana yüz. Anladın mı?
Beş beş daha etti sana yüz mü?
Ama hayır. beşleri top.
A a a a aşık.
Ne oluyor?
A a a a aşık.
Ne çekeceğimizi buldum.
Arkadaşlar çok pardon. Arkadaşlar daha deminki videoyu sakın söylemeyin. Bak gözüm kayıyor geri geliyor. <laughs> Çok saçma lan. Ya bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar bugün alkol, sigara, içki, ne, başka?
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim ya. Oğlum bir şey diyeceğim. Son günler hiç abone olamıyorum.
Var.
İnşallah bunlar da üç abone sadece üç abone sonra yirmi bin abone ola.
Evet. Arkadaşlar bu üçünün alkol, içki ve sigaranın şeylerini, kötülüklerini anlatacağız.
Size var ya neler neler anlatacağım.
Sigara mesela.
Hayatımın her şeyini anlatacağım.
İlk baştan sigarayla başlayalım.
Hatta bir tanesini anlatacağım. Benim, benim bir tane arkadaşım var, o da Asya.
Kötülüklerimiz sigara. Alıyorsun.
Kerem, İboş, Yusuf,
Alıyorsun cebinden, çıkartıyorsun. Dur. Yakıyorsun. Yakıyorsun.
Em, Mus, hmm, Poyraz, Muhammed Taha.
Hem kendine zarar veriyorsun. Akciğerlerin kapkara oluyor. Ve, ve zar, e, doğaya zarar veriyorsun.
Ee, ya arkadaşlar şu İbo'nun sesi geliyordur.
İşte püf yaptım, tamam mı?
Onu da dinleyin ha, o eşyalarını anlatıyor değil mi?
Püf yapın. Püf yapınca arkadaşlar dumandan her yer mahvoluyor.
Arkadaşlar o da anlatıyor. Güzel.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada çöpleri
Dünya
Alkol
doğaya atmayın.
mahvoluyor.
kullanıyor. Aldım alkol.
Biz atmıyoruz mesela. Dünya pisletmeyin lan, pisme. Tüp tüpe pisletmeyin.
Şimdi yaptım.
Bu arada yakında çamaşır makinesi videosu çekeceğim.
Ondan sonra aç.
Bak makinenin içine böyle hızlı hızlı
Ya da içki.
Doğamızı şey içki.
dönüyor. Koskoca bir taş atacağım. İki tane makineye aynı taş atacağım.
İçki. Evet. Açıyorsun, açıyorsun.
Atarsak ne olur? Bakacağız.
Ve dünyada kötü şey olan atıyoruz arkadaşlar.
Ve ne olacak hiç bilmiyorum. Hiç. Yüzde doksan dokuz bilmiyorum.
Sniper'la utanmadan. Tabii ki
Yani ben bilmiyorum ne olur, ne olmaz, ne eder, ne yapamaz.
Sigara bir şey. Sigara. Alıyorsun sigaranı.
al.
Alıyorsun sigaranı. Böyle yakıyorsun.
Bilmiyorum işte, ben ne bileyim ne olacak.
Ben de yaktım.
Şimdi arkadaşlar şunu önereyim.
Hı.
Tabii bize like
Twerk.
Bir de alıyorsun.
atarsanız, abone olursanız ve bildirimleri açarsanız bak her gün bu videomu
Burala. Allah'ım. Taşı mı?
Bak.
O çok komik bu.
çok güzel her, her gün
Yapıyorsun. Yapıyorsun. Bitince atıyorsun.
Arkadaşlar haydi görüşürüz. Son son.
Gözükmüyor mu arkadaşlar? Gözüküyor mu? Böyle eziyorsun.
yüz artı yüz. Haydi görüşürüz. Yorumlara yazın.
Eziyorsun.